Beni izleyen herkese selamlar dostlar. Bu videoda sosyal medya uygulaması yapacağız. Hemen videomuza geçelim. Şimdi aşamalarımız ekranda gördüğünüz gibi altı aşamadan oluşuyor. Başlayalım bu aşamaları yapmaya. Öncelikle ana ekranı oluşturacağız. Kendimize güzel bir e, görüntü sağlayacağız. Daha sonra hazır örnek ve şurada da gördüğünüz gibi Facebook'tan çaldım bunu. E, bu tarz bir şablon oluşturacağız. Hatta birebir aynısını yapacağız aslına bakarsanız. Elimden geldiğince aynısını yapmaya çalışacağım. E, böyle bir şablon oluşturacağız kendimize. Sonra bu şablon için gerekli alanları veri tabanımızda tablo oluşturarak halledeceğiz. Daha sonra veri tabanına bu postumuzu gönder dediğimizde bu gönderdiğimiz verileri veri tabanına ekleme işlemi. Daha sonra sayfayı yenilediğimizde ana ekranımızda bu paylaşımlarımızı görmemiz için veri tabanından veri çekleme, veri çekme işlemi yapacağız ve işlemimiz tamamlanacak. Son olarak gördüğümüz eksik kalan yanları tasarımsal açıdan olsun, kod açısından olsun bunları tamamlayacağız. Belki son olarak kodlarımızı daha iyi yazmak için birazcık daha düzeltiriz. Ondan sonra işlemimizi tamamlayıp videomuzu orada bitireceğiz. Ee, buraya kadar <laughs> dinleyen ve merak eden arkadaşlar videoma like atıp beni desteklerseniz çok teşekkür ederim, çok sevinirim. O zaman başlayalım. Bunların hepsini alta atıyorum ve bir şeyler yapmaya başlıyoruz. Öncelikle her şeyden önce XAMPP uygulamamızın açık olduğunu görüyoruz. Uygulamada Apache ve MySQL'i açtığımızda e, Apache ile localhost'umuza bağlanmayı, MySQL ile ise veri tabanımıza phpMyAdmin'imize bağlanmayı sağlıyoruz ve pencereyi kapattığımızda arka planda çalıştığı için kapalı şeklinde tutabiliriz. Şimdi Google'ıma geliyorum ve buraya öncelikle localhost yazıyorum. Daha sonra tekrardan e, geliyorum, bir daha localhost yazıyorum ve buradan phpMyAdmin'e giriyorum ve burada veri tabanım olacak. Bu sayfadan da kendi klasör dizinimize gideceğiz. Dosya dizinimize erişmemiz gerekiyor ve buraya bir klasör oluşturacağız. Başlata gelip htdoc yazınca direkt çıkıyor fakat daha önceden hiç yazmadıysanız çıkmayabilir ya da Windows on kullanmıyorsanız, çünkü arkadaşım da çıkmamıştı. Sebebi tam olarak Windows'la mı alakalı yoksa sürekli yazmayla mı alakalı bir fikrim yok. O yüzden kendimiz elle girelim. Bu bilgisayara giriyoruz. Daha sonra C'ye giriyoruz. Peşine XAMPP klasörüne giriyoruz. Burada htdoc klasörüne giriyoruz ve biz localhost yazdığımızda bu klasör dizinine erişmiş oluyoruz. Bu klasör dizininde kendimize bir klasör oluşturacağız. Bu klasörün içine girip projelerimizi başlatacağız, kullanmaya başlayacağız. Şimdi buraya geliyorum. Yeni klasör ve bunu kullanmaktan nefret ediyorum. O yüzden şuna basıyorum. Şu çok daha tatlı buradan girmesi. Yeni klasör oluşturdum ve klasörümüze bir isim verelim. Bizim projemizin ismi ne olsun? Klasörde o ismi verelim. Projemizin ismi post paylaşım olsun ya da daha havalı bir şey yazabiliriz. Post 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 post.
Post app, post app yapalım. Post application anlamında post uygulaması. Böyle bir klasör açtık ve bu klasöre erişeceğim. Ne yapacağım? Şu localhost'un içinde post app yazdığımızda bakın bu klasör dizinine eriştik. Ee, gördüğünüz gibi burayı gösteriyor ve burası e, benim ana dizinim, yani burayı gösteriyor. İçi boş olduğu için göremiyoruz. Bu klasör üzerinde çalışacağım. Pratiklik sağlaması açısından şuraya tıklayıp bu linki kopyalıyorum. Daha sonra Sublime Text'ime geçiyorum. Ee, geçtim. Buradan File Open Folder diyorum ve açılan alandan şu dizine yapıştırıyorum ve kendi uygulamamı seçiyorum. Ya da htdocs klasörünün içinde kendi manuel olarak da bunu yapabilirim. Fakat tek tek bulmaktansa böyle bir pratiklik her zaman daha iyidir. Klasörümüzün içindeyiz. New File diyorum ve bu arada söylemedim ama farkındasınız zaten, bu uygulamamızı P H P ile yapacağız. Çünkü veri tabanı falan filan işte muhabbeti biliyorsunuz. P H P'ye e, bir tane sayfa açacağım. Öncelikle ana sayfamı index nokta P H P diye yazacağım. Index nokta P H P'mizi açtık. H T M L yazıp C T R L space, bu tuşu da bilmeyenler var. Control space yaptığınız anda tamamlama yer açılıyor. Enter'a basıp da bu işlemi uygulattırabiliyorsunuz. E, metamız, title'ımız falan, çok detaya girmeyeceğim. Biraz hızlanmak istiyorum çünkü çok konuştum. Şu an dakika dokuza gelmiş, hiçbir şey yapmadık. Daha yeni açıyoruz uygulamamızı. Title'a hemen post app yazıp e, devam edelim. Şimdi öncelikle aşamalarımıza bir göz atalım. Not defterine geldim. Ana ekranı oluşturma. Şöyle güzel bir ana ekran oluşturalım kendimize. Hemen Facebook'a girip bir çalacağım. Bir resim alıp geliyorum hemen. Evet, tekrardan buradayım. İki tane resim çektim Facebook'tan. Öncelikle şöyle bir ekranımız var. Ana sayfamızda tweetlerimizin, postlarımızın üstünde. Burada bu alana tıkladığımız anda, yazı alanına tıkladığımız anda bize şöyle bir panel açılıyor ve bu panelden paylaşımımızı yapabiliyoruz. Ee, aslında ekranlarımız bu kadar olacak. Bunları yapmaya çalışacağız. Hadi başlayalım tekrardan. Şimdi Sublime Text'imi açtım. Öncelikle yapmam gereken ilk ekran burası. Yani ana ekranımı oluşturmak. O yüzden e, klasik şeylerimi yapacağım. Bootstrap kullanacağım. Bootstrap dört kullanacağım. jQuery kullanacağım. <laughs> Belki lazım olur. E, o yüzden o yüzden o yüzden o yüzden öncelikle Bootstrap dosyalarımı alıp geliyorum. Post app dizinime girdim ve buraya Bootstrap dördümü yapıştırıyorum. Bunu internetten indirebilirsiniz. E, indirme videosu, yani bu videoda indirmeyi de göstermeyeceğim. Biraz uğraştırır. Klasörüm içinde bilmeniz gereken ekstra J S'nin içinde jQuery var, üç dört bir var, üç altı sıfır var. Fark etmiyor, bir tanesi yeterli. E, jQuery'm de buradan olduğunu bilin. Hemen buralara e, eklemelerimizi yapıyoruz. Öncelikle link yazdım, rel, href falan B S dördün içinde. E, daha sonra C S S'in içinde bootstrap nokta min nokta C S S'imi ekliyorum. Bir tane daha link ekliyorum. B S dördün içinde C S S'in içinde e, ne ekliyoruz şu anda? Başka C S S yok. <laughs> Bir tane C S S'imiz var. E, B S dördün içinde, JavaScript'in içinde, J S klasörünün içinde e, jQuery jQuery tire üç nokta on eklemeyeceğim. Yenisini ekleyeceğim. Neydi yenisi? üç altı sıfır üç nokta altı nokta sıfır nokta min nokta J S Shift ile çoğalttım. Ee, bir de Bootstrap'ın J S'si var. Bootstrap nokta min nokta J S. Bunları ekliyoruz fix olarak. Lazım olduğunda patır kütür kullanıyoruz. Hiçbir sıkıntı da olmuyor. Şimdi body kısmına gelip tasarımımıza yirmi beşinci sefer söylüyorum. Başlayalım. Öncelikle ne yapacağım? Bir konteyner oluşturacağım. Orta kısmına erişeceğim. Solu sağı boş bırakacağım. Orta kısmında iki alan yapacağım. Hemen yazmaya başlayalım. Div class container olacak bir tane. Umarım klavyenin sesi çok gelmiyordur. Çünkü bana çok geliyor. Umarım size gelmiyordur. Yani videonun içine etmeyiz umarım. E, konteynerimizi açtık. Klavyeyi şöyle uzaklaştırayım yani olduğu kadar fayda sağlasın. Şimdi konteynerimizi açtık. İçine, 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 içine bir tane div class row açacağım ve bu bizim e, pardon, ne yapıyoruz? Aynen, row ana row'umuz olacak fakat ekstra buna ihtiyacım yok. O yüzden e, div class container'ı row olarak kullanacağım. Fakat böyle yapınca hata çıkıyor. Mecburen bir row açacağız. E, ana ekran diye ya da bilmiyorum, kafam karıştı. <laughs> Boş verin. E, div class col m'de kaç yapalım? üç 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 dört üç dört üç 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 <laughs> yapalım hadi. üç yaptım. Bir tane e, col m'de üç üç tane oluşturdum. üç üç altı. Buraya da altı daha koyacağım. on ikilik col m'de alanlarım sağ sol boş bırakacağım. Ortayı kullanacağım sadece ve bu orta kısım aslında benim e, kalsın, ana ekranımız olarak kullanacağız. Şimdi buraya geldiğim anda buraya ne yazacağım arkadaşlar? Şurada gördüğünüz şu kısımları yazmaya başlayacağız. Bir tane bir tane yazamadım. Row'umu oluşturdum. Bu row'um şu kutunun kendisi. İsmini ne yapalım? Paylaşım alalım. Post site yapalım. Yazama <laughs> yazamıyorum. Ee, buraya bir tane img ekliyorum. Img src img klasörümüzün olsun. P P nokta P N G diye bir tane resim koydum ve bunu circle yapacağım. C S S'leri burayı hiç yazıp bozmak istemiyorum. Yukarı ayrıyeten yazarız. Altına da ya da yanına bir tane e, input oluşturacağım. Type'ı text olacak. Name'i e, hmm, aslında bakarsanız burada içinde bir şey olmayacak, yani göndermeyecek. Çünkü tıklayınca direkt ekran açılıyor. On click veririz, bir şeyler yaparız. Display block yaparız. Bilmiyorum, bir şeyler yaparız. Hmm, tamam. Ne düşünüyorsunuz Eren? Bunun bir placeholder'ı var. Ne düşünüyorsunuz? Düşünüyorsunmuş zaten, saçma geldi bir anda. Şöyle bir şeyler yazalım. E, birebir aynısı olsun. I M G input'umuz var. Alta geçmezse diye bir B R koyarız şuraya. üç e, tane buton. Bunları A ile yapacağım. A oluşturdu. Bu ne ya?
A düz A bu kadar. <laughs> Allah Allah. Ee, bir tane A oluşturdum. Niye yapmadı anlamadım. Ee, A oluşturdum. İçinde canlı video. Glifikonlarını sonradan alacağız. Ee, yanına fotoğraf video. Fotoğraf, e, video. Bir tane daha oluşturdum. Buna da his. Başka neymiş? Har- hareket. Kim bilir ne ekleniyor orada. Ee, belki, belki, belki güzel bir video çıkarsa ve siz de beğenirseniz bura, bu uygulamayı bir tık daha geliştirip ikinci videosunda çok daha kaliteli şeyler yapabiliriz. Belki üçüncü videoda olur filan. Hani eğer bir şeyler yapabilirsek, başarırsak, e, o kısımlara da geçeriz. His hareket dedim. E, oluşturdum bu kısımları. Videoyu bakayım kaç dakika. Oo, on beş dakika olmuş. Hiçbir şey yapmadık. Sorun değil ve şu arada aslında B R değil de bir tane H R var. H R'yi koyalım. Hem B R görevi de görecektir. Bunu da koyduk, aslında böyle bir ekran. Şimdi çalıştırıp artık bakalım, hiç bakmadık. Şu Facebook'ta artık işim yok. Ve F beşimi attım, böyle kaliteli bir alanımız var. O zaman şuna bir margin top yakışır. Margin top otuz piksel verelim. Boom. Tamam, böyle bir uygulama. Bir de padding vereceğim. Padding on beş piksel verdim. Dursun şöyle, tamamdır. Şimdi ekranımız burası. Hatta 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 şu background color'ı buradan alacağım. Ben bu row'un içine değil, hatta column'de altının içine vereceğim. Çünkü şu kısmın olmasını istiyorum sadece, yani şöyle gördüğünüz. Neyse, bu kısmı böyle yaptık. Şimdi birazcık bir şeye benzetelim. Çok kötü duruyor. Öncelikle şu resmi ben bir alıp geleyim. Evet, buraya geldim, yine dosya dizinimdeyim. Yeni klasör img diye bir klasör oluşturup içine bir tane resim koydum. U-, e, ne yapmıştık? P P yapmıştık. Şunu user diye değiştirelim. User, e, P N G uzantılı. User nokta P N G'yi çekeceğiz şimdi. E, dosyalarıma geldim. Şurada bir tane img'm vardı. I M G'ye geliyorum. User nokta P N G dosyasını seçiyorum. Tekrardan sisteme dönüp F beş atınca böyle garip bir şeyler çıkıyor ortaya. Bunların hepsine C S S yazacağız. Hatta şimdiden yazmaya başlayalım, bir şey benzesin. Buraya bir tane style'ımı ekliyorum. İçine giriyorum. Şurayı da ayıracağım bir tık. <laughs> Birazcık takıntılıyım galiba. Style'ın içindeyim. Style'ın içine geldim. Ne yazacağım? Post site diye bir class yazmıştık. Post site class'ına biraz özellik vermeye başlayalım. Post site'ın kendisine değil, post site'ın, e, aslına bakarsanız şu arkadaşı post site'a koymam gerekiyor. Niye böyle yazmışım? Hiçbir fikrim yok gerçekten. Bir saattir ne yaptığımı <laughs> anlamadım. E, background color'ı post site'a verdim. Bir şey değişmeyecek. Ya da değişecek. E, değişecek çünkü bu class nokta koymak zorundayız. Tamam, bir şeyler oldu. Şimdi yazmaya devam edelim. Şunu kopyalayacağım. E, altına gelip kapanışına koydum. Post site'ın içindeki img özellik vermemiz gerekiyor. Öncelikle, e, border radius vereceğim. yüzde elli vereceğim ve tam bir yuvarlak yapacağız bunu. Çok büyük width vereceğim. yüzde yüz vereceğim. Fakat çok fazla bir şey değişmeyecek. Ekranı tam kapladı. Sadece Aslına bakarsanız şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Input'la bunu yan yana gelmesini istiyorum. E, post side'ımı bir row olarak tanımlayacağım. Seni geliyorum bir tane div class col md üçe vereceğim. Hop, bunu yapıştırdım. Bunu da aldım. E, div class col md dokuza vereceğim ve içine yapıştıracağım. E, düzenli gözüksün. Şöyle alta atabiliriz. Tık tık böyle yaptık. E, hadi I M G'yi de alta atalım, canını sağ olsun. Şöyle bir alan yaptık. E, artık bunları yüzde elli değil, bunları artık yüzde yüz yapabiliriz. E, geliyorum hemen buna yüzde yüz ve aynı şekilde bu da yüzde yüz oldu. Bum bum yan yana gelecektir. Col M D üçünü ikiye on yaparsak bile düzelecektir. Ve şu input'un birazcık height'ını elli piksele yaklaştıracağım. Çünkü diğer tarafta da geniş bir e, alanımız var gördüğünüz üzere. Çok daha iyi oldu aslına bakarsanız. Tamamdır ve şunu elli değil de elli beş piksel yaparsam daha iyi. Tamam, çok daha mantıklı bir şeyler oldu. Şu input'umuz vardı. Input'a e, padding e, left yapacağım. E, on beş piksel soldan bir boşluk bıraksın, içeri girsin. Yazılar da böyle. <laughs> Yazılar çok kötü. Color white yapacağım. Yazılar da beyaz olsun. Aynen öyle. Böyle bir şey olsun. Zaten buraya yazı yazmayacak adam. Sadece tıklayacak görünüş açısından. Alttaki ikonlarımızı hemen düzeltelim. Altta ikonlarımız A ile oluşmuştu. E, bunu da bir row'a saçmalama. Em, aslına bakarsan şu an yaptığımız mantıksız. Post side normal olsun. Şu içindekileri bir div class row diyelim. Şöyle yapalım. Ee, biraz karışık göründüğünün farkındayım. Benim de beynim yandı. Şimdi bir tane row, abi çok karıştı be. Neyse, canımız sağ olsun. Buraya da bir tane div class row dedik. Karışmasının sebebi boşluklar olabilir. Şöyle ana row bir şeyler var. Burada row var, burada row var. Tamam. E, row'un içine şu a'larımızı tekrardan yapıştırıyoruz. Bozuldu mu? E, bir tık olsun. Tam daha iyi oldu. <clears throat> E, şimdi butonlarımızı düzenleyeceğiz. E, H R nerede? Şurada gördüğünüz gibi şurada bir H R var. Çaktırmayın. E, şu arkadaşları düzeltelim. Şu A'ları row'un içindeki, post side'ın içindeki A'ları diyebiliriz aslına bakarsanız. Post side'ımı çekiyorum buradan, kopyaladım. Aşağı indim. Nokta post side'ın içindeki A'lar. Öncelikle color white diyerek başlayacağım ama hiç beğenmedim ya gerçekten. Gray yapalım. Bizim light gray'imiz var ya. Candır light gray. Tamam, light gray yaptık. Yanlarına ikon ve ortalama işi kaldı. Şunları şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Nice, çok güzel oldu. Sığmadı fakat oldu teknik olarak. E, şunu altı yapalım. Aynen. Ama işte olmadı altı yapınca ama ortalayınca düzelecek. Bunlara geliyorum ki text align center, last sonradan geliyor. Silmeye gerek yok. Dursun, bir zararı yok. üç tane alanımızı buralara yerleştirdik. Buraya baktığımızda, buraya baktığımızda resim neredesin? Benzer bir şey oldu fakat burada bir tık daha e, toplu durduğu için fark ediyor. Ayrıca input'umuzun da border radius'u varmış. Input'a geldim. Border radius verdim. Border radius e, kaç verelim? on beş verelim yüzde olarak.
Ha, yüzde olunca bir de böyle saçma şeyler oluyor. O yüzden <laughs> yüzde vermeyin, piksel verin. yirmi beş piksel verirsem daha anlamlı şeyler çıkacaktır. Tam yuvarlamıyor yani öbür türlü. Bir de box shadow, max shadow var. İğrenç gözüküyor. Onu da hemen düzenleyeceğiz. yirmi beş şöyle otuza tekrardan çıkartayım. otuz daha iyi. Ee, bir de bir de bir de border. Bir dakika. Border mı box shadow mu? Border bir piksel solid red yapacağım. E, saçma bir border'ı varmış. Onu düzeltmiş olduk. E, border'ını gray yapalım. Boom. Çok daha iyi oldu. Tıklayınca hoş olmayan şeyler çıkıyor fakat gerek yok. Tıklayınca oraya gidecek zaten. O yüzden şu anlık böyle kalması yeterli. Bunların yanına bir ikon çekip hemen geliyorum. Hemen verilerimi çektim, geldim. Şöyle öncelikle bir tane linkimiz var. Şu linki kopyalıyoruz. Bu oraya linki yapıştırdıktan sonra ya da indirebiliriz ama link yapıştırmak daha pratik. Linkini yapıştırdım ve glyph ikonlarımı kullanacağım. Şunun başına geliyorum. Bunu yapıştırıyorum. Hatta görmek açısından şunları aşağı indireyim. Bunu aşağı indirdim şöyle şöyle ve bunun arasına şöyle bir i etiketiyle bunu koydum. Fa fa clock değil tabii ki. Fa'sı ne olacak? Kamera sallasam umarım tutar. Tutmasa da uğraşacağız. Şansımıza tek attık. Fakat hepsi kamera olacak yani benzer şekilde. O yüzden bunun düzenlenmesi lazım. Image ve smile falan bir şeyler sallayacağım. Umarım çıkar. E, şu yapıyı diğerlerinde de kullanacağım. Öncelikle bunu hop hop aşağı indiriyorum. Bunu hop hop aşağı indiriyorum. E, bu arkadaşları içeri atıyorum. Doğru mu attım? Aynen öyle, doğru attım. Sen dışarı geliyorsun. E, bunların başına da i'leri yapıştırıyoruz. Buna başına, bunun başına tık değil. Tık gelmişti tık. Şimdi fa fa kamera buraya e, picture ya da image, buraya da gelip smile koyarsam belki bir şans, bir ihtimal. Ya harbiden <laughs> gerçekten beklemiyordum bu arada, hepsi tuttu. Çok şanslıyız. Güzel, fakat sonuncusu sığmadı. O yüzden seni kolmaya da dört yapmayı yapmaya davet ediyorum. Şöyle koydum. Çok güzel böyle sığdırdık. Bunlara renk verebiliriz ki şu an onları yapacağım. Baktığınızda kırmızı, yeşil ve sarı renklerde. Direkt pratik şeyleri kullanacağım. Kırmızı için buraya geliyorum. Text danger, e, sarı için e, text e, warning, yeşil için ise text success rengini kullanacağım. Hazır. Direkt Bootstrap'ın bize verdiği renkler ve gayet iyi. Ee, oldu mu oldu. Bir tık daha büyük fakat oynamayacağım o kadar. Çünkü gayet benziyor aslına bakarsanız. Ben beğendim. Şeyi aslında düzeltmek istiyorum. Bunun class'larını silmek istiyorum. Çünkü amacımız güzel bir şey çıkartmak. Bazı yerleri belki keseceğim, duymayacaksınız bile. Buraya geliyorum. Width otuz üç yüzde.
Çok daha iyi ya. Gerçekten çok daha iyi. Modal kullanacağım. Hemen W üç School'uma giriyorum. Buradan tutorial, Bootstrap, Bootstrap dört. Buradan modal'a tıklayacağım. Modal, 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 modal tıkladım. Modal'ın hazır kodu var zaten. Ee, direkt şuradan çekelim modalı. Butona tıkladığımızda tetikliyor ve modalı açıyor. Bu kadar basit aslına bakarsan. Açılır bir pencere. Bunun için JavaScript ve jQuery kodlarını, e, scriptlerini eklemeniz gerekiyor projenize. Bunları çaldık buradan, hemen sitemize, sayfamıza tekrardan dönüyoruz. Azıcık küçülteyim. Çok büyük kullanıyoruz çünkü biraz daha rahat görelim. E, çok saçma bir şey yaptık ya. Yani zaten post side'ımız var. Bir dakika. Şimdi biz ne yaptık? E, böyle böldük değil mi? Sonra buralara col M D üç koyduk. Sonra bunun tamamı bir row'un içinde. Hani bunları koymayıp senin de col M D altı yapmayıp bir tane div olarak bıraksak. Ki bunun içinde de zaten post site diye bir div daha var. Ee, yani bu div ana ekran, class, e, ana alan diyeceğim şimdilik. E, ya da base site diyeceğim. Neyse. Dursun, ana alan içinde post site var. Altına bir div daha açılacak. Bu divin altına bir div daha gelecek. E, paylaşımları göstermek amacıyla direkt bunu böyle kullansak diyorum. Sonra şuradaki boşlukları silsek. E, baktığımızda ne olacak? Bu böyle olacak. Büyümesini beklemiyordum. <laughs> O da olur. E, buna şu alanı aslında ana alanı direkt style padding versek. Yukarıdan aşağıdan hani verme hadi sıfır piksel olsun ya da direkt sıfır yazabiliriz. Neyse, soldan sağdan da on beş yüzde versem tam da istediğim şeye ulaşacağım. Yani az önceki amelelik fazlalıkları hiçbir ihtiyacım yok ve daha responsive olacak galiba. Yani böyle yapmak daha mantıklı. Boş yaptık az önce yani en başta. Bir tane konteynerim var ana ekranım bölmesi açısından, içinde bir tane base side'ım var ve bunun içinde divlerim olacak. Post side'ın içinde de benim postum var. Bir, bir row, iki row, neyse bu mantıkla yapmış olduk. Videomuzun uzunluğuna bakıyorum, otuz üç dakika. Müthiş, daha hiçbir şey <laughs> yapmadık. Şunu yapmamız otuz üç dakika aldı. Ee, devam edelim. Bunu yaptık. Ee, post side'ın kendisine hani çok gerek yok da border radius şöyle bir beş piksel yakışır. Üf, dehşet oldu. Hadi on verelim. İyi, ben beğendim, daha iyi. <laughs> Daha yumuşak oldu. Tamam, şimdi buraya tıkladığımızda modal'ın açılması olayını yapalım. Şimdi modal kodlarını kopyalamıştık şuraya. Evet, geliyor. <laughs> Gelme testi yaptık. Tamam. Şimdi modalımızı nereye yapıştıracağız? Container, container, bunların her şeyin dışına koyabiliriz. Yeri hiç önemli değil. Şurayı açtım modal için. Modal heybetli bir arkadaş. Yapıştırdım ve buraya open modal dediğim anda modalımız açılacak normal şartlarda. Fakat burada açılmıyor.
Hmm. <laughs> Bunlar linkle genelde çalışmıyor zaten. <laughs> Ya burayı link yapan arkadaşa ben bir selam vermek istiyorum. Bu ne ya? Bu ne rezillik ya? Bunlar link mi yapılır Allah aşkına? Ve scriptler kapanıyordu galiba, aynen. Tıkladığımız anda açılıyor. Biz de buraya tıkladığımız anda aynı trigger'ı koyacağız hemen. Ne yapıyoruz? Bir tane butonumuz vardı bizim. Butonun tek özelliği ne? Class'ı değil, data toggle ve data target olması. Bunları çekiyorum buradan ve bunları alıp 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 nereye? Bizim container'ın içinde neyimiz vardı? E, text alanımız vardı. Şu input, bu input'a tıklayınca vereceğiz. Buraya bir tane A koydum ve A'yı sonunda kapattım. Şöyle boşluklarını sildim. Href'ine geliyorum bunu. Href'ine değil pardon, A'nın kendisine geliyorum. Bunu yapıştırıyorum. Hop. Buna tıkladığımda artık açılmıyor. Buraya tıkladığımda modal açılıyor. İşte bu kadar yaptığımız şey. Sonra gelip yukarıdan saçma butonu siliyorum. Sildim ve burada bir tane aslında modalım oldu. Burada da container'ım ve çalışmam. E, modalın nerede olduğu önemli değil. Sadece sayfanızda olsun yeterli. Buton da gitti. Artık böyle bir alanımız var. Burada buraya tıkladığımız anda hop modalımız şak diye ekrana geliyor. Yani bu ekran açılıyor. Yani bu ekrandan kurtulduk. Bunu kapatıyorum. Şimdi aşama bir tamamlandı. Aşama iki için yeni bir video çekeceğim. Belki videoları birleştiririm. Belki ayrı olur. Yani benim için ayrı olması daha önemli. Daha düzenli olur en azından. Şimdi ikinci videoyu çekeceğim. Siz belki devam edersiniz. Belki part iki olarak yayınlarım. O zaman şu anlık size elveda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.